Helikopter düşüyor mu? Hadi canım. Daha, daha oyunun başındayız ya. Dur bir dur dur. İşimize yarar düşman düşman var. Ana kafayı uzatıp C E yaptı ya la. Şimdi koştum koştum koştum. Bomba nerede? Bomba lan lan lan. Hayır hayır hayır. Allah'ım ya Rabbim.
Run.
İlerliyorum, iler ilerleyemiyorum. Tepede boş, şöyle bombayı salladım. İşe yaramadı herhalde. Şu kafasına vurabilir miyim? O ne? Bomba nereden geldi? Aç kapıyı. Şu kapıyı bile patlayıcıyla mı açıyorsun gerçekten mi? Koruyun beni. Bunu şey yapabilir miyim? Yapamadım. Ya oğlum ya. Olur mu bu kadar? Neredeyse bak bir tıkıma basacak. Şu tuşa bir basabilsem. Beni yanınıza almıyorsunuz mu? Küserim bak. Ha tamam. Burada da ben varım. Tamam. Hadi iniyoruz bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bu videomda sizlerle birlikte Call of Duty dört Modern Warfare'ın on dördüncü bölümüyle devam ediyoruz. Evet. Oyuna girdik. Geçen bölümde adam bayağı kızmıştı hatırlarsanız. Bakalım bu bölümde başımıza neler olacak. Şu nükleer başlıkları atacak kadar sinirlendirdik adamı. Vay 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 vay. Gidip nereye vuracak? Amerika'nın batısını mı vuruyor? Çok fazla sivil kayıp olabilir. Ve bu durumu biz engelleyeceğiz.
Bravo six, we're still working with the Russians to get the launch codes.
Hadi bakalım.
We should have them shortly. Keep moving. Out.
İlerliyoruz beyler. Bir helikopter geçiyor üstümden. Peki. Geçti gitti. Şu an içeri sızıp etkisiz hale getirmeliyiz, yoksa pek çok insan zarar görecek.
Recon from where we are, over.
Helikopter düşüyor mu? Hadi canım. Daha, daha oyunun başındayız ya. Dur bir dur dur. Düştü ya. Oradan düşman geliyor. Düşman geliyor. Haklıyorum. Haklıyorum. Price biraz yardım et. Elat orada duruyorsun. Bak orada bomba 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 bombayı geri at. Al. Geri iade. Orada düşman mı var? Al bakalım. Al al al. Çık oradan. Tamam. O guys'mış. Tamam. Şu ne lan? Alamıyor muyum bunu? Bu ne saçma iş. Yerde duruyor işte, alsam ne olur?
You got hostiles and light armor coming to you from the north.
Ne var ne var? Bir dakika bir dakika.
Suggest you get some C four out there and find some heavy weapons, over. Got it.
Tamam, bunu aldım.
You covered from out here.
İşimize yarar. Düşman düşman var. Ana kafayı uzatıp C E yaptı ya la. Ay nereye geliyorsun? Ana ana geliyorlar geliyorlar. Solda bir adam var, solda bir adam var. Seni vururum ben ya. Nereye? Şuraya salladım. Buraya da. Oradan aşırı darbe yedim. Düşman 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 hemen solumdaymış solumdaymış. Çık lan ortaya. Çık lan. Neyse ilerliyorum ilerliyorum. Sağdan gidelim. Ya, dostmuş. <laughs> Biraz sıkacaktım adamıma. Tamam. Buradan gitsem ne olur? Düşman geliyor. Düşman geliyor. İndirdim. İndirdim. Bunu da indiremiyorum. İndiremiyorum. Adam ne güzel kaçtı lan. Nişanım berbat şu an. Berbat. Oğlum oğlum bunu nasıl geçeceğiz? Adamlar utanmadan zırhlı araç getirmişler. Yanlışlıkla silah değiştirdim az önce. Bir de ondan vakit kaybettik ya. İşe bak. Şimdi koştum koştum koştum. Bomba nerede? Bomba lan lan lan. Hayır hayır hayır. Allah'ım ya Rabbim.
Run.
Tamam patlattım.
Bravo six, this is command. Give me a sit rep, over.
Ya bombayı görmeden <laughs> geçip gidiyordum ya la. Tamam ilerliyoruz. İlerliyoruz. Yukarıdan sıkıyorlar, yukarıdan sıkıyorlar. Bir dakika bir dakika halledeceğim ben işi. Oradalar sanırım, gördüm onları. Tamam. Dolduruyorum, bekle. Dolduruyorum. Oğlum bura adam kaynıyor. Bura adam kaynıyor. Bura adam kaynıyor. Dur dur indireceğim indireceğim indireceğim. Sakin ol. Sakin ol. Tamam indiriyorum bunları. İndir o kafanı. Tamam. Bunları hakladım. Şuradakini indir. Of! Ne yapıyorsun? Onun ne yaptı lan öyle? Oğlum insan sıkılır mı lan o? Ha, böyle vururlar adamı. Yani silahla ateş et. Bazuka atıyor ya adama bak. Bak bak orada orada. Sinirlendirme beni bak geliyorum al bomba. Oo tekrar attı tekrar attı tekrar attı. Ha, oğlum saklanmam lazım. Saklanamadım işe bak ya.
Bravo six, this is command. Give me a sit rep, over.
Tamam. Hadi bir daha deniyoruz. Bunu patlattığımız yerden devam ediyor. İlerliyorum ilerliyorum. Bu sefer fazla açıkta durmayacağız. Bak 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 nasıl atıyorlar. Şuraya hemen bir girmek istiyorum. Nerede nerede? Bak bak burada bir yerde düşman. Heh, şurada. Bak şu çatıların hemen üstünde de var. Şunları hakladım. Her şey geçiyor. Şimdi bakalım. Şu, şu temizliği bak. Şurada var.
Şuranın hemen altında var bak. Tam şurada ha. Tamam burada. Tamam. İndirdim ama oraya tekrar adamlar hemen geri geliyorlar. Oğlum. Vurun şunları ya. Nerede? Bir dakika bir dakika. Hakladım sayılır. Bak tepede adam var. Tepede adam var. İndirdim. Oradakini de vurdum ama inmedi sanırım ya. Neyse dur. İlerliyorum. İler, ilerleyemiyorum aslında. Koşayım dedim de oğlum ölmeyeyim ölmeyeyim. Lütfen lütfen lütfen. Ha düşman düşman tamam. Ay nereye geliyor nereye geliyor nereye geliyor? Git buradan. Tamam. Tamam. Hala hayattayız. Onu indirdim. Bu nerede? Onu da indirdim. Tamam. Tepede boş şöyle bombayı salladım. İşe yaramadı herhalde. Şu kafasına vurabilir miyim? O ne? Bomba nereden geldi? Bir dakika, şaka mı bu? Tamam, onu da vurdum. Benim attığım bomba sekip mi geldi? Hadi canım. Aa, bu kadar şanssızlık olur mu ya? Şimdiden iki kere öldük. Daha içeri giremedik bile. Sen nereye ateş... Oğlum takıldım. Aç kapıyı. Şu kapıyı bile patlayıcıyla mı açıyorsun gerçekten mi? Bura boş lan. Tamam. Oğlum burası çok karışacak gibi. Bak şu yandaki kamyon patlayabilir. Dikkatli olun. Şunların arkasına mı saklanıyoruz? Neyden saklanıyoruz lan? O ne lan? Bir dakika. La orada tank. Oğlum zırhlı araç. Zırhlı araç. Buradan vurabilir miyim? Vurabilir miyim? Hadi attım bakalım gitti mi? İşe yaramadı mı? Şunu attım. İşte vuramadım herhalde ya. Bak şuradan. Ya hadi be. Bak sık şuraya. Heh, sonunda. Tamam, diğerine gidiyoruz şimdi. Şu, şu kapaklardan mı gireceğiz? Nereden gireceğiz dostum? Biraz ipucu ver. O benim dostummuş. Ondan nişan aldım bir an. Düşman oğlum, burada düşman var. Vursanıza. Nereden vuruluyorum? Ben şuraya doğru gidiyorum. Ha, burada da zırhlı araç var. Bak şunları vurun oğlum, vur. Bak şuradan ilerliyorum. Koruyun beni. Koruyun beni. Bunu şey yapabilir miyim? Yapamadım. Ya oğlum ya. Olur mu bu kadar? Neredeyse bak bir tıkıma basacak. Şu tuşa bir basabilsem.
Bak gidiyorum, tamam. Tamam, başaracağız. Dur. Sakinim ben. Tamam, ilerliyoruz. İlerliyoruz. Koruyun beni. Koruyun beni. Şu aracı etkisiz hale getireceğim. Tamam, bombayı yerleştirdim. Patlatacağım. Hazır mıyız? Patlattım. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Oğlum bir dakika bir dakika. Bu kapaklar füzelerin çıktığı yer mi yoksa? Buradan giremeyiz. Nereden gireceğiz?
Copy, Team three. We'll meet you at the north end of the tarmac near the vent shafts.
E çocuklar bir dakika, buradan mı?
Few seconds to cut through the vent.
Vay, kesin bakalım hadi. Bize giriş yolunu açın. İçeri sızmamız lazım. İçine düşüyormuş. <laughs> Üstüne durmayalım da. Aha, açtılar. Evet. Artık içeri girebiliriz. E nereden gireceğim? Bir dakika, siz hazırlandınız. Ben nerede duracağım? Aa. Beni yanınıza almıyorsunuz mu? Küserim bak. Ha tamam. Burada da ben varım. Tamam. Hadi iniyoruz bakalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, düşünce ve önerilerinizi videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak isterseniz hemen aşağıdaki abone ol butonuna tıklayabilir ve yanında çıkan zil butonunu aktif edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.